Arkadaşlar merhaba. Ee, kalede restorasyon işleri varmış arkadaşlar. Ee, giremiyoruz kaleye. Ee, fakat burada bir mağara var. Mağaranın içine e, böyle e, hem kafe tarzı, kafeterya tarzı yapmışlar arkadaşlar. Fakat her yer antika dolu. Ee, antika eşyalar var buralarda. Mesela şurada e, radyolar var. E, yani tarihi eser denecek derecede radyolar var. E, gramofonlar e, var. E, şurada İbrahim Tatlıses'in e, bayağı bir on on beş tane kaseti var. Eski kasetlerinden. E, birçok yerde İbrahim Tatlıses'in resmi var. Orada var. Şurada var. E, <clears throat> orada var çok eski bir resmi. Yine Yılmaz Güney'le orada yan yana bir tane var şurada. Aynı çerçevenin içine koymuşlar. Ee, burası böyle, burada e, bunları sergiliyorlar. Satıyorlar mı bilmiyorum. Şu an Suriyeli bir e, arkadaş var burada. O da uyuyordu kapının önünde. Ee, beni gördü, burayı gösterdi. Ben de kısa bir kayıt almak istedim. Kaleye çıkamıyoruz. Ee, ama burayı görmüş olalım bari. Burası bir mağara bu arada, söylemiştim. Bakın arkadaşlar, kocaman bir mağara. Kendiliğinden oluşmuş, oyma değil bu. Kendine oluşmuş mağaraya benziyor. Ee, girişi de şöyleydi arkadaşlar. Buradan girdim ben. Eski gaz yağı lambaları. Ee, bunlar bizim yaşımızdakiler bilir bunları. Bunlar çok eski değil. Şunlar gemici freni. Bunlar biraz da eski. Bunları biz bilmeyiz. Bunları da dedelerimiz bilir. Ee, eski teraziler arkadaşlar. Bunları da ben çocukluğumda görmüştüm. Pazarcılarda vardı. Hepsinde değil ama bazılarında vardı. İşte burada da çay ocağı yapmışlar. Oturuyorsun içeride. Tarihi, tarihi, e, tarih kokan bir mekanda e, çay içiyorsunuz. E, hatıralar, eskiler burada hatıralarını canlandırıyor. Burada mesela e, Orhan Gencebay, Yusuf Hayaloğlu, e, o gibi Müslüm Gürses, e, bunların kasetleri var. Eski albümleri buralarda. Hatıralar tabii ki canlanıyor bunları gördüğü zaman. <clears throat> İnsanların İbrahim Tatlıses'in çok eski bir fotoğrafı televizyon şeklinde bir e, çerçeveye koymuşlar. Burada az önce bahsettiğim yine Müslüm Gürses. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Buradan da görüntüler bu kadar. Ben biraz daha bakayım ne var değişik şeyler. Kayıt almaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.